Evet arkadaşlar, liftingimi yaptım ama bunu sonda çekiyorum ama başına koyacağım. Arkadaşlar size öncelikle ben paketi tanıtmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar öncelikle size bunları gönderiyorlar. Rimel fırçası ve sürebilmeniz için şu küçük çubuklardan. Bir de gözaltı pedi için. Bu bir seferlik tabi ama bu ürünü kaç sefer kullanabiliyorsunuz? Bu benim üçüncü yapışım. Videoda da söyledim. Üçüncü yapışım olduğumu ve bir üç daha yaparım ya arkadaşlar. Böyle 6-7 kereliktir en az, bak en az diyorum. Çünkü bakın şimdi bunlar çıkıyor arkadaşlar içinde. Bir de şurada da bunlar var. Bu kutunun içinde şöyle taraklar var taramanız için. Ama bununla da tarayabilirsiniz. Şeyle de arkadaşlar. Söylediğim gibi kürdanla. Bu paketin içinde de şeyler çıkıyor arkadaşlar. Ölçülü şekilde silikonlar. Şöyle lifting silikonlar ne ya? Lifting silikonlar çıkıyor arkadaşlar. Ve işte bu hepsinin bombesi farklı. Yani kirpiğinize, göz yapınıza göre onu kendiniz deneyerek bulabilirsiniz. Ben bugün M2 ile yapacaktım. M1 ile yaptım yine her zamanki gibi. Ve bunlar çıkıyor arkadaşlar. Yapıştırıcısı, şu keratini. Bunlar da yapıştırıcı arkadaşlar. Bu temizleme losyonu. Ve sırasıyla hepsini uyguluyorsunuz. Bakın. Şöyle kutusu. Ve şöyle bir kullanım kılavuzu da var arkadaşlar. Kaş içinde kaş lifting yapabiliyorsunuz. Ben bu sefer şeye göre yaptım arkadaşlar. Kataloğa göre. Kullanım kılavuzundan yaptım. Normalde video açıp yapıyordum. Bu sefer kullanım kılavuzundan. Çünkü fark etmiyor ikisi de. Böyle arkadaşlar bakın şimdi mesela en basitinden size şunu göstereyim. Bakın. Gerçekten hala full. 3 kere yaptığım halde. Şuna bakın. Şuralarda falan. 3 kere yaptığım halde. Yani en az 6-7 tane çıkar dediğim gibi. Ve bu ürünü ben çok uyguna almıştım. İyi ki de almışım diyorum arkadaşlar. Ben hello people'ler, ben geldim. Bugün ne yapıyoruz? Sizinle birlikte kirpik lifting yapıyoruz. Ben daha önce 2 sefer yaptım. Bu sefer de sizinle birlikte yapacağız. Şöyle yapalım bakalım. Bir gül suyu ve pamuğun yapamayacağı neler yok. Ay, kokusu şey gibi geldi. Bunun sarımsak kokuyor gibi geldi. Neyse. Bismillahirrahmanirrahim deyip. Arkadaşlar şimdi buraya yapıştırıcıyı sürüyoruz. Şu aparatla kirpiklerimizi yapıştıracağız arkadaşlar. Şu kısmıyla, tırtıklı olan kısmıyla.
Evet. Burası böyle oldu. Ana. Hı. Diğer tarafı da yapayım, sonra tekrar buraya şey yapacağım arkadaşlar. Oraya taramaya döneceğim. Bunun içinde de dolu ama çok gelmiyor arkadaş, anlamadım ki. Neyse yapıştıralım bakalım ama ya çıkma. Çıkmalısın. Görün bu halimi. Ay çok çirkin oldum. Ay yarabbim. Tamam. Şimdi tekrar arkadaşlar, bu arada yapıştırıcımız bu. Bununla başlıyoruz. Ya Allah bismillah dedikten sonra. Bir numara şöyle şununla şöyle alarak şu çubuk yardımıyla kapağını açmadan nasıl alacaksak şöyle arkadaşlar bakın alıyoruz, sonra şöyle size bakı bakı sürelim şöyle. Öyle yani arkadaşlar, bence yani bir yere yaptırmanıza gerek yok. Ben dediğim gibi daha önce iki kere yaptım. Bu üçüncü. 6 geçiyor. 10 dakika bekleteceğiz. Şimdi sık sık tarayacağız arkadaşlar. Ya da şey de yapabiliriz, silikon. Ay ne silikon şey, streç de yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi tarayayım ben. Tarattan sonra streç yapalım mı? Ben streç daha önce streç yapmadım bu arada. Yani streç sarma ihtiyacı duymadım. Ama yine böyle Burnumu kapatmayayım da. Yanlış. Bence böyle daha güzelim az öncekine göre. İşlerler. <laughs> Bütün geçmedi. <laughs> Unutamadı. Ay şu karga sesime de size şey yapmayayım. Neyse. Telefonla oynayalım. Keşke müzik falan açabilsek şuradan ama sonra ben şey yiyorum. Telif falan yiyorum. Hiç müzik işine girmiyorum arkadaşlar. Ama bildiğim kadarıyla şey yapılıyor galiba. Yapılıyor dediğim de. İşte aşağıya ismini, müziğin ismini falan yazınca ya da link bırakınca telif yenmiyor galiba. Bu doğru mu? Eğer doğruysa aşağıya yorum bırakmayı benim için lütfen unutmayın ki ben video çekerken sizi daha çok eğlendirebileyim, müzik dinleyebileyim. Böyle zor oluyor. Üf, geçmiyor geçmiyor. Buraları hızlandıracağım. Buralar diye geçecek arkadaşlar, söyleyeyim size. Ama tabii siz bunların hiçbirini duymuyorsunuz. Evet arkadaşlar, 10 dakikayı çok salak saçma doldurup geldim. Geldim işte, buradayım. Hazır mısınız? Streçimi açıyorum bakın. Bakın. Büyük an. Büyük buluşma. Tarara. Göremiyorum. Ama gözlerim kapalıymış, o yüzden göremiyormuşum. Neyse. Tamam, geldim, buradayım. Görebiliyorum. Şimdi arkadaşlar geçtik 2 numaraya. Fix Writing. <laughs> Ben ve yine İngilizce özürlülüğüm. Geldik arkadaşlar. Bu arada gerçekten ya şuna bak, 2 defa yaptım ve gerçekten çok dolu hala ya içeri. Yani kaç defa şu taraktan yoksa, yani kirpik tarağı diyeyim buna. Şeyle de ayırabilirsiniz kirpiklerinizi kürdanla. Ama dikkatli olun, gözünüze batırmayın. Gerçekten üzülürüm yoksa. Yoksa üzülürüm arkadaşlar. Çünkü ben akıllı öyle geçen sene kirpikle yapmıştım da çok gözüme sokmuş. Çünkü niye sakarsın kızım sen? Sen sakar bir insansın. Bir de gidip kirpikle şey, kirpikle ne ya? Kürdanla şey mi yapıyorsun? Kürdan senin neyine? Geliyorum arkadaşlar. Bu arada ben sizin için çok güzel giyinmiştim. Şıkır şıkır giyindim, süslendim. Ama ne oldu biliyor musunuz? Hava çok sıcak olduğu için bana sıkıntı daral geldi. Ben de sen busun dedim. Çek tişörtleri dedim. Bak yoluna dedim. Nazan dedim. <laughs> Yine delirdim. Hadi ben bunu saatime bakıp bunu koyup geliyorum. Çiu. Gideyim dumanlanayım birazcık ya. Dumanlanıp geliyorum.
Evet, balkondayız ve tip şu hal. Şekil şu yani. Bu. Oluru bu. Yalnız buranın ışığı çok güzel. Keşke ben burada çekseymişim videoyu. Orada çirkin çirkin çıkıyorum. Sanki bu tipimle çok muhteşem, güzel, süper bir şey böyle. Türkiye güzeli, dünya güzeli, kainat güzeli bir şeymiş gibi söylediğim lafa bak ya. Neyse demiyorum bir şey. Evet. Video çekerken kamera arkasına eklemek istedim size. Şu halime bakın. Evet. Burası benim mekan. <laughs> Dağınıklığım ve ben. Ne yapabilirim? Ne yapayım ki yani? Şuradan, aynadan, şu telefondan ve buradan kendime bakıyorum. En sevdiğim şey kendime bakmak. <laughs> Gerçekten yani. Ya neden abonemin az olduğunu anlayabiliyorum. Çünkü <laughs> deliyim. Deliyim, deliyim, deliyim. Bu yüzden galiba benim abone sayım az. Olsun. Delilenmeyi seviyorum ben <laughs> arkadaşlar. Evet, sürem doldu ve dumanlanıp geldim. Aralarda müzik dinledim. Enerjimi fullendim. Fullendim ne ya? Fullledim. Delilendim. Kamera arkası çektim <laughs> sizin için ve geldim arkadaşlar. Bu arada gerçekten şu ışık, buradan gelen ışık çok kötü yani ya. Ben değiştireceğim galiba ben şey açımı. Çünkü olduğumdan çirkin çıkmak üzüyor biliyor musunuz? Yani çirkin olsam çirkin çıksa okey. Ya da malzeme bu olsa <laughs> yine öyle çıksam okey. Ama yani olduğumdan çirkin çirkin çıkartması ışığın, yani ışığın önemini anladım. Neyse arkadaşlar, tekrar bir pamuk. Pamuk. Tamam. Sonra şu 4 numarayla arkadaşlar 3 değil 3'e atladık. Şöyle pamuğumuzu ıslatıp şöyle yapıyoruz. Tabii bu aşamada şeyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Şunlarla da. Çürüme fırçalarıyla da olur ama onlar biraz bana daha zor geldiği için hep ben pamukla yaparım. O yüzden yine pamukla yapmak istedim. Şimdi çıkartma bak. Bismillahirrahmanirrahim. Ay kapaklarım, göz kapaklarım rahatladı. Hadi bak bir daha. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Şimdi göz kapaklarımızı temizliyoruz. Bu arada arkadaşlar bunu şimdi keratin uygulayacağız. Yani en son aşama. Ve şöyle bir şey. Bir gün boyunca liftinginize, yani kirpiklerinize bir gün boyunca şey uygulamazsanız daha güzel olur arkadaşlar. Ya daha kalıcı olur liftinginiz. Su değdirmezseniz. Yani yüzünüzü yıkamayın demiyorum. Yüzünüzü yıkayın ama oralara dikkatli özen gösterin. Bence ben şimdi evet. Bunu kullanacağımız noktaya geldik arkadaşlar. Şöyle kirpiklerimizi güzelce ayırıyoruz.
Temizledik. Şimdi keratin uygulamamıza geçebiliriz. Bu arada benim kirpiklerim çok kısaydı. Ben ne yaptım? Tabii ki de yağlarla güzelim kirpiklerimi uzattım. Gerçekten uzuyor arkadaşlar bu arada. Şimdi hiç çekinmeden şu 3 numara olan yağımızı, keratin yağı olduğu söylenilen yağımızı sürelim. Aha, bir kirpiğimi bu yolda feda etmiş. Şöyle arkadaşlar, şöyle bandırıp fazlalığını şöyle yapıp süreceğim. Ben bunu yaptığımda arkadaşlarım da daha önce beğenmişti ve bence güzel oldu yani. Kuaförlerin yaptığından çok fark yok. Çünkü kuaförler de bazen yamuk yapabiliyor. Yamuk falan yok. Tamamdır arkadaşlar. Lifting uygulamamız bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi ben size daha yakından göstereceğim halini. Bakın zaten. Bakın. Şöyle bakayım. Bakın gayet de güzel olmamış. Bence olmuş. Sizin için ışığa yaklaşayım. Tabii orada daha güzel çıktığım için daha çok belli olsun diyerekten bakın. Bence gayet güzel oldu arkadaşlar. <laughs> Ağlamıyorum. Gözüme toz kaçtı. Bence gayet güzel oldu arkadaşlar. Umarım siz de beğenirsiniz. Lütfen birazcık olsa emeklerime <laughs> lütfen. Emek falan demiyorum yani, siz bilirsiniz. Zaten sevdiyseniz yani abone olursunuz. O yüzden ben abone olun, bildirimleri açın demeyeceğim tabii ki de. Zaten seven bir şekilde abone oluyor ya da izliyor videoları. O yüzden kendinize iyi bakın. Maviyle kalın arkadaşlar. Umarım kirpiklerimi beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Maviyle kalın.